Merhaba sevgili öğrenciler, Feni Fulleten yazılılardan yüz aldıran soru cevaplar serimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Birinci videomuz, birinci konumuz Güneş sistemi ve ötesi. İlk sorumuz şu şekilde: uzay istasyonu nedir? Dünya yörüngesinde dolanan uzay çalışmalarının, deneylerin, araştırmalarının yapıldığı, astronotlarının yaşam alanı olan içinde yaşadıkları bir alandır arkadaşlar. Uzay istasyonu yaklaşık futbol sahası büyüklüğündedir. Dünyadan çıplak gözle görülme ihtimali de vardır. İkinci sorumuz, uzay roketi nedir? Uzay roketi ana hatlarıyla yakıt, motor ve egzozdan oluşuyor. Uzaya uydu veya uzay aracı göndermek için kullanılır. Bunlar genellikle tek kullanımlıktır. Bundan dolayı maliyeti yüksek uzay araçlarıdır. Uzay mekiği nedir? Dünya ile uzay arasında e, ulaşımı sağlayan araçlardır. Tekrar tekrar kullanılabilir. Yani uçakın bir uçak gibi düşünebiliriz. Uzaya gidiyor, uzay istasyonuna gidiyor ve oradan tekrar geri geliyor şekliyle düşünebiliyoruz. Ay'a gidiyor veya aydan geri geliyor şekliyle düşünebiliriz. Uzay sondası nedir? Bir gök cismini incelemek için uzaya gönderilen, uzaktan kumanda edilebilen insansız uzay araçlarıdır. Fotoğraf, atmosfer analizi gibi elde ettiği bilgileri dünyaya yollar. Ee, bir gezegenin üzerinde gezerek oradan bilgi toplayabildiği gibi uzay boşluğunda devam edebilir. Mesela şu anda Voyager bir, Voyager iki var. İnternetten de canlı takip edebilirsiniz NASA'nın sitesinden. Bunlar uzayda yolculuklarına devam ediyorlar. Yapay uydu nedir? İnsanlar tarafından üretilerek dünyanın yörüngesine yerleştirilen, meteoroloji, haberleşme, askeri ve uzay araştırmaları için kullanılan araçlardır arkadaşlar şu şekilde. Gördüğünüz gibi ikinci fotoğrafımızda dünyanın çevresinde yer alan birçok uyduyu göstermektedir. Kaç çeşit uydu vardır? Ülkemizin uyduları nelerdir?
Ülkemizin uyduları, ülkemiz uzayda uydu sahibi olan elli sekiz ülkeden biridir. Ülkemizin uydularının haberleşme ve gözlem uyduları olarak iki grupta inceleyeceğiz. Yani iki küçük grup uydu vardır. Haberleşme uydularımız, aktif uydularımız, TürkSat'larımız üç A, dört A, dört B, beş A, beş B, gözlem uydularımız Göktürk bir, Göktürk iki ve İMECE. Pasif uydularımız, yani daha iyisi yapıldığı için şu anda kullanım dışı olan TürkSat bir B, bir C, iki A, Rasat ve BİLSAT uydularımız da pasif uydularımızdır. Lütfen bu sayfayı durdurup birkaç defa buradaki bilgileri okuyun. Uzay kirliliği nedir? Uzayda yer alan artık hiçbir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tamamına denir. Bakın burada önemli olan insan yapımı olması, yani göktaşı, asteroid, bu tip şeyler uzay kirliliği oluşturmaz. Ömrünü tamamlamış uydular, yakıt tankları, uzay boşluğuna dağılmış cisimler, astronotlardan geriye kalan atık maddeler uzay kirliliğine neden olur. Soru sekiz. Uzay araştırmaları sayesinde bulunan günlük kullanıma giren çalışmalara örnekler veriniz. Evet, uzay çalışmaları sonucunda kullanılan, şu anda hayatımızın içerisinde yer alan bazılarına örnekler verelim. Mesela teflon tava, M R cihazı, tükenmez kalem, güneş paneli, diş teli, bakın şurada olduğu gibi cep telefonu, alüminyum folyo, itfaiyeci kıyafeti, navigasyon gibi arkadaşlar e, şeyler uzayda kullanılmak için yapılmış ama daha sonra dünyada da çok faydalı olduğu görülerek dünyadaki hayatımıza, yaşamımıza uygun hale getirilmiş ve bize sunulmuştur. Teleskop nedir? Gök cisimlerinden gelen ışığı toplayarak gök cisimlerini gözlemleyebilecek görüntüler elde edilmesini sağlayan araçlardır. Teleskop denilince öncelikle mercek ve aynalardan oluşan silindirik bir aracın aklımıza gelmesi gerekiyor. Şu anda resimde görüldüğü gibi. Astronomide kullanılan ilk teleskop bin altı yüz sekiz yılında Galileo tarafından yapıldı. Ama teleskopun asıl icatçısı Hans Lippershey'dir. Ama astronomide kullanan kişi Galileo'dur arkadaşlar. Günümüzde kullanılan en önemli uzay teleskobu Hubble teleskobudur. Ve Hubble teleskobu arkadaşlar dünyanın yörüngesinde, yani uzaydadır, dünyada değildir. Kaç çeşit teleskop vardır? Bunlar nelerdir?
Teleskop çeşitlerimiz arkadaşlar beş çeşittir. Optik teleskoplar, radyo teleskopları, kızılötesi ışını teleskopları, X ışını teleskopları, gama ışını teleskopları gibi teleskoplarımız vardır. Rasathane diğer ismiyle gözlemevi nedir, ne işe yarar, ne amaçla kullanılır? İçinde büyük teleskopların yer aldığı gökbilimcilerin gökyüzü ile ilgili gözlem ve araştırma yaptıkları yapılara arkadaşlar rasathane gözlemevi diyoruz. Rasathane kurulacak yerin özellikleri nasıl olmalıdır? Hava ve ışık kirliliği az olmalı, bulutlu gece sayısı az olmalı, deprem kuşaklarından uzak olmalı, ulaşımı kolay olmalıdır arkadaşlar. Ülkemizin en büyük gözlemevi TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi Antalya'da Toros Dağları'nda kurulmuştur. Torosların zirvesinde bulunan bizim en büyük gözlemevimizdir. Uzay, evren, gök cismi terimleriyle neyi ifade ediyoruz arkadaşlar? Neyi ne bek bunlar? Dünya atmosferi dışında kalan ve her şeyi içine alan sonsuz boşluğa uzay denir. Uzay boşluğunda yer alan tüm doğal cisimlere, gezegen, yıldız, asteroid, galaksi gibi cisimlere gök cismi denir. Dünya ile birlikte her şeyi içine alan sonsuz boşluğa ise evren denir. Yani evren aslında uzayla e, geri kalan dünyanın birleşimine biz ne diyoruz? Evren diyoruz. Nebula, bulutsu nedir, neye denir? Sıcak gaz ve toz bulutlarından oluşan, yıldızlar arası boşluklara yer alan ve sıkışarak yıldızların oluşmasını sağlayan gök cisimlerine bulutsu, nebula denir. Parlak ve karanlık bulutsu örnekleri vardır. Atbaşı bulutsusu, Orion bulutsusu, Tarantula bulutsusu gibi örneklerimiz vardır. Bunlar yıldızların doğduğu yerlerdir, ilk defa ortaya çıktığı alanlardır. Yıldızların doğumdan ölüme yaşam aşamaları nelerdir? Yani bir yıldızın yaşam döngüsünü soruyoruz. Arkadaşlar yıldızlar nebula, bulutsu olarak doğarlar. Eğer bunlar küçük kütle kütleli yıldızlarsa yıldız olduktan sonra arkadaşlar belli bir ömürleri vardır. Devam ederler ve en son ölürler. Öldüklerinde beyaz cüce veya siyah cüce oluşur. Eğer büyük kütleli yıldızlarsa bunların da ömürleri bittiğinde süpernova patlaması yaşarlar. Bunlar sonucunda kara delik ya da nötron yıldızı oluşur. Buna dikkat edelim.
Yıldız ve takım yıldızı nedir? Takım yıldızlarına örnek veriniz. Isı ve ışık kaynağı olan küresel şekle sahip doğal gök cisimlerine yıldız diyoruz. Tekli olabilir, takım halinde bulunabilirler. Bir aradaymış gibi görünen, yani buradan dünyadan baktığımızda birbirine yakınmış gibi görünen yıldız gruplarına biz takım yıldızı diyoruz. Bunlar çeşitli hayvan isimleriyle adlandırılmış. Büyük ayı, küçük ayı, boğa, kartal, başak ve kuzey tacı gibi farklı isimleri vardır. Işık yılı neye denir? Evet, ışık yılı arkadaşlar isminden geçtiği gibi bir zaman ölçüsü değil, bir uzunluk ölçüsüdür, bir uzaklık ölçüsüdür. Işık yılı ışığın uzayda bir yılda aldığı yoldur. Biz buna göre gezegenler arası, yıldızlar arası mesafeleri ölçmüş oluruz. Galaksi, gökada nedir, neye denir? Milyonlarca yıldız, gezegen, doğal uydu, kara delik ve bulutsulardan oluşan sistemlere denir arkadaşlar. Büyüklüğünü daha iyi anlamak için şöyle bakabiliriz. Mesela Samanyolu galaksisi içerisinde biz yer alıyoruz. Bunun içerisinde avcı kolundayız. Orada güneş sistemindeyiz. Güneş sistemi içerisinde de dünyadayız. Yani alttaki resmimizi bir galaksi düşünürsek bunun üzerinde şurada bir nokta şeklinde güneş sistemimizin içerisinde yer alıyoruz. Yani o kadar küçük bir haldeyiz. Yani bir galaksinin ne kadar büyük olduğunu buradan anlayabiliriz. Kaç tür galaksi vardır? Bunlar nelerdir? Sarmal galaksi, çubuklu sarmal galaksi, eliptik galaksi ve düzensiz galaksi olmak üzere dört tür galaksi vardır. Türkiye'nin aktif ve pasif uyduları nelerdir? Haberleşme ve gözlem uydularımız vardır. Aktif uydularımız TürkSat üç A, dört A, dört B, beş A, beş B. Gözlem uydularımız Göktürk bir, iki ve İMECE. Pasif uydularımız TürkSat bir B, bir C, iki A, RASAT ve BİLSAT'ta gözlem uydularımız olarak şu anda pasif uydularımızdır. Yıldızların renkleri ile sıcaklıkları arasındaki ilişki nasıldır?
Çok sıcak olan yıldızlar mavi, daha az sıcak olanlar sarı, sıcaklığı en düşük olanlar ise kırmızı renkli olarak görünür. Evet, burada sorularımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videoyu mutlaka bir arkadaşınızla paylaşın. Onlar da sorularımızdan istifade etsinler. Hepinize başarılar dilerim.